Mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünlerde en çok yaptığımız tariflerden ekmek tarifiyle geldim sizlere. İçi dolu dolu, yumuşacık somun ekmek tarifini tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Kullandığım malzemeler videonun açıklama kısmında mevcuttur. Tarifimi bir kilogram undan hazırladım. bir kilo un toplamda dokuz su bardağına eşdeğer oluyor. Unun ortasını elimizle açtıktan sonra içerisine üç buçuk su bardağı su ilave ediyoruz. Suyumuz sıcak ya da çok soğuk olmamalıdır. Isısı musluktan akan suyun sıcaklığıyla bir olmalıdır. Sadece su ve unu güzelce karıştırıp ortalama sekiz dokuz dakika boyunca yoğuracağız. Bu ekmeği yapmanın en önemli püf noktası hamurun çok iyi yoğrulmasından geçiyor. Hamurunuzu ne kadar çok, ne kadar güzel yoğurursanız ekmeğiniz o kadar güzel olacaktır. Gördüğünüz gibi cıvık, elimize yapışan bir kıvamda hamurumuz. Hamurumu daha rahat bir şekilde yoğurmak için tezgahıma alıyorum. Masamın üzerinde kullanmış olduğum matı hamuru yoğurmakta zorluk çektiğim için kaldırdım. Hamurumu direkt masanın üzerine aldım. Bu şekilde yoğurmak benim için daha kolay oldu. Hamurumuzu az önce de belirttiğim gibi ortalama sekiz dokuz dakika boyunca bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz. Hamuru yoğurdukça kıvamının güzelleştiğini fark edeceksiniz zaten. Bu sürenin sonunda hamuru elimizle şöyle bir açtırıyoruz ve üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave ediyoruz. Tuzumuzu ekledikten sonra da hamurumuzu iki üç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyoruz. Sonrasında hamurumuzu tekrar hafif bir şekilde elimizle açtırdıktan sonra hamurumuzun üzerine bir paket yaş mayayı ilave ediyoruz. Mayayı da hamurun her yerine yedirerek iki üç dakika boyunca tekrar hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz.
Hamurun kıvamının ilk baştaki haline göre nasıl güzelleştiğini görüyorsunuz. Hamurumuzu mayalayacağımız kabın dibini yağlıyoruz. Hamurumuzu kabın içerisine alarak kabın üzerine streç film ya da buzdolabı poşeti geçiriyoruz ve ortalama yarım saat kırk dakika kadar mayalandırıyoruz. Üzerine bir örtü de örttükten sonra kırk dakikanın sonunda hamurum bu şekilde mayalanmış. Un serpiştirdiğimiz tezgahımızın üzerine hamurumuzu alıyoruz. Bu hamuru dört eşit parçaya böldüğümüzde ekmeklerimizin boyutu fırından aldıklarımızın boyutuyla hemen hemen aynı oluyor. Böldüğümüz hamurları beze haline getiriyoruz. Bezelerin üzerine tekrar streç film ya da buzdolabı poşetiyle örterek ortalama yarım saat kadar tekrar bekletiyoruz. Ekmek hamurlarım gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Ayrı bir yeri unlayarak kullanmayacağım hamurları alıyorum. Şekil vereceğimiz hamuru elimizle hafifçe bastırarak açtırıyoruz. Hamurumuzun pürüzlü olan kısmı iç tarafında kalacak. Hamuru hafif bir şekilde tezgaha vurarak inceltmeye çalışıyoruz. Hamurumuzu katlaya katlaya rulo şekli veriyoruz. Uç kısımlarını güzel bir şekilde birleştirmeye dikkat edin. Ekmeğimize şekil verme işlemini daha yavaş bir şekilde göstereyim. Birinci ekmek hamurunuza şekil verdikten sonra diğerlerini yaparken zaten pratikleşiyorsunuz. Yapımı oldukça basit.
Son olarak elimizle hafifçe yuvarladıktan sonra uç kısımlarını hafifçe sivrilterek sonrasında fırın kabımıza alabiliriz. Fırın kabına aldığımız ekmek hamurlarımızın üzerine bir örtü örtüyoruz ve ortalama bir saat kadar tekrar mayalanmaya bırakıyoruz. Benim elimde jilet olmadığından bıçakla yaptım. Fakat elinizde jilet varsa kesinlikle onunla yapın. Çünkü fırından aldığımız ekmeklerin üzerindeki o efekti bıçaklar veremiyor. Jilet ve jilete benzeyen bazı aparatlar var, onlar verebiliyor. Hamurun üst kısmından hafif eğimli olacak şekilde ve çok derin olmayacak şekilde kesik atıyoruz. Tepsiyi fırına alırken kesik attığınız taraf fırının iç tarafında kalsın. Fırının tabanına uygun bir kabın içerisine kaynar su eklemeyi ihmal etmeyin. Böylelikle ekmeğiniz kurumayacak, daha yumuşak olacaktır. Eğer denerseniz sizler de göreceksiniz, bu tarifle ekmekleriniz yumuşacık olacak. Ben bu tarifi YouTube'da Sanal Fırın kanalında görüp yapmıştım. Videoyu görüp denedikten sonra biz bu lezzete ailecek bayıldık. Bu sıkıntılı günlerde ekmek almaya çekinen bizler için mükemmel bir alternatif bu ekmek tarifi. Ben tüketeceğimiz kadarını dışarıda bırakıyorum. Geri kalanları buzluğa kaldırıyorum. Buzluktan çıkardığımızda ilk günkü tazeliğinde oluyor ekmeğimiz. Ekmeğin yumuşaklığını her şekliyle göstermeye çalışıyorum. Eğer tarifi denerseniz duygu ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Sağlık ve afiyetle kalın.